Macera başlıyor.
Evet arkadaşlar, Tarihi Hazinelerimiz programı devam ediyor. Şimdi ekipçe yola çıktık. Yeni maceralar keşfedip sizinle paylaşacağız. Bakalım bizi neler bekliyor. Daha tarihi nereleri göreceğiz.
Nerede bir macera var biz oradayız. Ekip olarak yeni maceraların peşine düşüyoruz. Yepyeni heyecanlar, yepyeni gizemler, yepyeni tarihleri keşfedeceğiz. Bunlarla ilgili de ekibimiz, arkeoloğumuz, yapımcımız ve macera polis arkadaşımız ve ben tekrar yollara çıktık. Yaz kış demiyoruz, biz yolumuza devam ediyoruz. Şu anda güzel bir macera, bizi izlemeye devam edin. Çok gizemli yerlere gidiyoruz. Tarihi Hazineler programımız tüm Bu nasıl bir merdiven? Çık çık bitmiyor. Kaç merdiven çıktık onu bile hatırlamıyoruz. Ama sayacağım. Tek tek sayacağım. Zannedersem Kırkdamar Kilisesi'nin girişi burası. Ama şuraya bakın. Devasa bir kayanın içine oyulmuş Kırkdamar Kilisesi. Nefes nefese kaldık ama dünyada görmemiz gereken yerlerden bir tanesi. Evet. Şimdi bu Kırkdamar Kilisesi'ne geldik. Evet, tarihini araştırıp neden buralarda bunu yapmış, onun hepsini öğreneceğiz.
Şapelleri, kiliseleri, camileri, medreseleri, ne kadar tarih varsa hepsini kaydedip belgeleyip siz değerli izleyicilere sunacağız. Değerli izleyiciler, şu anda çok yüksek bir merdivenden çıkaraktan Kırkdamaltı Kilisesi'ne geldik. Kimisi Damaltı, Damartı diye diyor, Dam Altı olaraktan biliniyor. Bu kilisenindeyiz. Bu kilisede inanılmaz Burası Ihlara Vadisi. Suyun içerisinde yaşayan bir cennet.